Efendim.
Hocam öncelikle sizi tanıyalım.
Yani beni zaten bir sürü program yaptık. İnsanlar tanıyor ama bilmediğiniz yönlerim vardır belki. Yani o konuda konuşabiliriz. Mesela portakal niye turuncu, limon niye sarı? Benim ilk sorum buydu çocukken. Yani dört beş yaşlarındayken ve çocukluğum narenciye bahçesinde geçtiği için işçilere soruyordum. Çünkü en iyi onlar biliyor. Onlar buduyor, onlar suluyorlar falan. Meğerse bu sorumlarımdan benim çok rahatsız olmuşlar. Babama ya Mehmet Ağa senin oğlan garip sorular soruyor, biz cevaplayamıyoruz filan deyince babam işte geldi oğlum dedi, bak yakın bir zaman sonra okula başlayacaksın. Bu sorduğum bütün bu soruların cevabını orada öğreneceksin. İyi, çok sevindim. İple çekiyorum okula gideceğim günü. Okulun ilk günü geldi. Ağlayanlar var, yerine oturmak istemeyen var. Kimi annesiyle gelmiş, kimi ablasıyla, kimi abisiyle filan. Ben de öğretmen nerede diye soruyorum. Dediler ki şu ayakta duran. Ortada işte o da ilk saatleri. Çektik ceketinin arka kuyruğundan böyle. Hayrola dedi. Sorumu sordum. Sen önce okuma yazmayı öğren dedi. Böyle bir cevabı almak beni çok üzdü. Yani en azından bana diyebilirdi ki tabii şimdi misafirler var, bir ara senden oturup sohbet edelim bu konuda diyebilirdi. Şimdi bu sorduğunuz soru